Evet, selamünaleyküm canlarım benim. Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu arada ben ne yapıyorum? Sabah şeysi. Şu benim tabağım, şu Deniz'in tabağı. Bugün Deniz'im evde. Biraz dün akşam bağırsak sorunu yaşadık. Yani bayağı böyle bağırsakları fazla çalışıyordu. Çok şükür iyi. Ama dün çok karıştırdığı için açıkçası. Bir adet de yumurtamı kıracağım hemen. Bu da kendime. Şöyle sağlıklı bir şeyler yapayım dedim kendime. Ben aşırı şiştim. Aşırı böyle bir kilo aldım. Yani anlatılmaz yaşanır. Sizde keyifler nasıl? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir diyorum. Ben evde koşuşturmaca gidiyorum. Yani açıkçası. Gözüküyor mu tabağım? Gözükmüyormuş. Şöyle parçalı punçuklu. Ama ekmeğim büyük dilim. Yavaş yavaş kendimi aşacağım. Yavaş yavaş. Artık zamanı geldi. Bahar geliyor. İçimiz kıpır kıpır. Ve bu arada benim böyle nasıl diyeyim ya, bazen takılıyorum, bazen de hiç umursamıyorum. Aslında takıldığım bir şey değil. Yani ama kendimi anlatmak istiyorum. Beni tanıyın yeter ki. Dün biliyorsunuz aslında piyasaya gitme sebebim bir kitap olayımız vardı. Ödev yetiştirmek için. Da hani kırtasiyelere de sordum ben burada. Ya boş boş da gezebilirim. Kimse ilgilendirmez. İstediğim gibi kafama göre. Hani pek ben piyasa gezmeyi sevmiyorum. Piyasaya girdiğim zaman baş ağrım aşırtıyor. D&R'dan işte o kitabı bulduk sonunda. O kitap bizim için önemliydi. Yani niçin? Bir özet çıkması gerekiyordu ve gerçekten hani dün 3 yere sordum ve 3 yerde de yoktu. Normalde dünyaca bilinen bir kitap yani. Ama sonunda bulduk. Biraz daha pişsin yumurta. Yani bulduk ama ya orada şimdi Almiş'imin, ben çocuklarıma altın tepsi sunmuyorum. Kesinlikle ve kesinlikle. Herkesin bir şeyler çaba gösterip, mesela nedir bu? Kızım diyorum, karnenin hepsi çok iyi gelsin. İkinci dönem yazın, yaz saatinde herkes torunlarına, çocuklarına karne hediyesi koşullandırır. Ben de bir anneyim, ben de o koşullandırmamdır. Bu seneki koşullandırmam Almina'ya. Dedim ki ona, karnen dedim hepsi çok iyi gelsin, karneni alsın, zaten hepsi çok iyi gelir. <laughs> Onda bir hani sıkıntımız yok.
Tahminimce inşallah bakalım. Ama asıl sıkıntı hani benim orada dediğim işte tutturduk işte pateni. Normalde eski bir patenimiz var. İşte 2 senedir o pateni kullanıyor. Ancak yeni bir paten almam gerekiyor. İnşallah yazın. Ama şimdi ben o pateni alırsam ne olur? Şu anda hava yağmurlu. Bugün alsam ağlayacak, yıkacak ortalığı. Ben dışarıda süreceğim diye. İnatçı bir yapısı var. Hanım hanımcıktır ama ya çocuklar öyle değil midir? Ben sonuçta kışın kesinlikle pateni tercih etmem. İşte ya bilmiyorum. Böyle içi fesat insanlar var. Gerçekten de hani içi fesat, böyle kötü niyetli insanlar var bu hayatta. Ben burada daha iyi anlıyorum. Hani bu platformda bununla daha çok karşılaşıyorum. Tabii ki de hani dostumdan kazık yemiş miyim eskiden? Yemişimdir. O da ayrı bir şey. Ama burada hemen hani bizim oradaki diyalogumuzu, aslında o diyaloğda hani normal, hani normal hani şey bir şey yok orada. Absürt kötü hiçbir şey yok. Hani kızıma diyorum ki karne hediyesi olarak diyorum. Sana diyorum onu alacağım diyorum. Ama diyorum şu anda değil diyorum. Hatta şimdi orada işte oturdu o kitabı aramaktan artık bunalmıştık biz. E şimdi işte kendine göre işte bilirsiniz şakalarını. Yani kötü hiçbir şey konuşmadı zaten. Onu da biliyorsunuz ama yok benim hani o şeyi demem. Hani kızım söz veriyorum yazın sana karne hediyesi olarak. Onu orada telkin etmem gerekiyordu. Ve onu hani üzülmeden ağlamadan karne hediyesi. Karnen iyi gelsin. Sana karne hediyesi olarak o pateni. Çünkü nedir? Hani 2 sene mi? Yalan olmasın. Bire giderken de demiştik ki onlara karnelerinizin hepsi çok iyi gelsin. Deniz 4'e ne gidiyordu o zaman? Dedik ki onlara ama bu sene işte benim ameliyat sürecimde işte pandemide okullar kapalıydı vesaire. Yani bu sene öyle bir şeyimiz olmadı. Ben pek fazla evime de farkındaysanız oyuncak yok evimde. Almıyorum. En güzel şey kitap. Boş verin oyuncağı oyuncağı. Hani tabii belirli yaşlarda oyuncak çok önemli. Oyuncak gelişimi, motor el gelişimine, el motor gelişimi vardır. Ona çok yararlı. Hamur oyunları. Ben bol bol kızımla hamur oynuyordum. Yani çocukken. Şimdi seviyor hamurları. Yine de vazgeçemiyor. Yani hani 8 yaşında olduğu halde ama bebek falan şu anda öyle bir şeyimiz yok yani. Oyuncaklarla bir derdimiz yok. Hani büyüdükçe kriterler farklılaşıyor. Bire giderken de ikisine de demiştik ki karneleriniz birisi 4'e gidiyordu, birisi 1'e gidiyordu. Hepsi dedik hani çok iyi gelirse O zaman dedik size birer tane bisiklet sözü ve sözümüzü tutmuştuk o zaman. İşte şu anda işte Almine 3'e gidiyor, Deniz Güney'de biliyorsunuz 6'ya gidiyor. İşte geçen sene de yine hani karnelerinize iyi gelirse diye bisikletlerinizi tamir ettireceğiz dedik. Yani her sene bir vaatle, yani sonuçta bu koşullandırma oluyor. Hani ödül gibi. Yanlış bir şey de olabilir hani sizin düşüncenize göre. Ama çoğu anneler, babalar bunu yapıyor. Ben de bunu yapıyorum. Hatta orada konuşurken dedim kızım benim karne hediyesi olarak söz sana dedim bu pateni alacağım. Yani onu hani ben geçip de siz bana paten alın, biz paten alamıyoruz, bizim durumumuz yok diye öyle bir şey demedim. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani birileri geçip de şimdi sana takipçilerim paten alır. Ya ben paten istemiyorum ki oradaki hani diyaloğu hani siz görmeniz için hani zaten o anda çekim yaparken o tutturdu oraya. Tamam dedim, hani videomu da kesmedim. Çünkü bunda art niyet aranacak hiçbir şey yok. Hani art niyet arasam yani alamıyoruz kızım, durumumuz yok zaten şu anda derim hani pateni. Yani çok şükür eşim bize, çocuklarıma günlük işlere giderek bakmaya çalışıyor, bakıyor. Allah razı olsun ondan. Ben de haftalık işe bir gün bir iş var işte ona gidiyorum, geliyorum. Yani hiç yani biz sizden tek istediğim şey videolarımın biraz daha ilerlemesi. Biraz daha iyi olmasını istiyorum. Başka da hiçbir şey istemiyorum. Yani işte anlamadığım şey hani her şeyde böyle bir şeyler var yani art niyetlilik var. Ben bu konudan muzdaribim ama ne demek, ne yapacağız tabii ki de yola devam edeceğiz. Ara ara günde 2 tane videolar atmaya çalışacağım. İnşallah seyredersiniz. Böyle <laughs> beni <laughs> heyecan yaptım yine. Yani böyle ben şimdi Deniz'e ve kendime tostumu götüreyim. Biz tostumuzu yemeye başlayalım. Çayım iyi mi? Hı?
İdare ediyor.
İdare ediyor mu? Nasılsın? Daha iyisin sanırım. <laughs> Atarlı delikanlı benim. Yeter annem.
Olmuşum ya.
Zayıfladın mı?
47'den 44'e düştü.
Ama çok yoğun geçiyor Deniz.
Çok da zayıflarsan hasta olursun idmanların.
Ne yorum bitiyor? Bugün gideceğim ben.
Ne?
İdmana diyorum bugün gideceğim.
Gidecek misin? Ama hastasın.
Olsun.
Karnım ağrıyor diyordun.
Mayıs'tan başlarlar. Yürüyerek de giderim ki.
Yürüyerek gidemezsin ama.
Hiç gitmedim de ben yürüyerek.
Gittin.
Evet.
İyi tamam Deniz. Kendini hissediyorsan.
Yok çok da iyi hissetmiyorum da. Olsun. Yine de. Hoca en azından yani geç kalmam da idmanlara.
Annem hastayken idmanlara zaten gidemez ki. Kendini daha iyi toparlarsa yarınki idmana katılırsın. Bir şey olmaz.
Toparladım.
Biliyorum iyi olduğunu.
Hı?
İyi olduğunu biliyorum.
Karnım çok ağrıyor.
Ama karnın ağrıması normal. Çok karıştırdın.
Ya siz yediriyorsunuz yemek. Ben biliyorum.
Biraz zayıflayınca ben hemen telaş yapıyorum.
47'den 44.
Geçen seneler bir günde değil anneciğim.
Bir günde. Bir günde. Kaç günde?
Bir hafta içinde mi, iki hafta içinde mi ne? 47'den 44'e düştüm.
Yiyorum.
Bir günde annem zaten 45'tesin tabii.
İşte bunu yiyince de 43'e düşerim. Her yemek yediğimde 43 oluyor. Değil mi? O iş 30 oluyormuşum. Ama çubuk gibi kalırım.
Deniz Allah korusun ne biçim konuşuyorsun? İyisin şu anda.
Çubuk gibi kalırım ha.
44 kilo da çok güzel. Boyun atıyor farkında mısın?
Hiç farkında değilim.
Bizim okul güzel.
O zaman niye almayı düşünüyorsunuz?
Uzak kalıyor bize. Burada okulumuz açılırsa mahallemizde bir tane ortaokul açılacak bizim mahallede. Ya okulumuz çok güzel ama
Ben gitmem.
çevre olarak o kadar güzel değil. Yeni Doğan Mahallesi'nde okulumuz.
Ne yani çevre derken insanlar mı?
Herkes değil anneciğim. Sen zaten sporla ilgileniyorsun. Senin kimseyle işin yok. Sen
O yüzden diyorum ki beni almayın.
tamam almayız ama seviyor, hem güzel değil diyorsun. Biz güzel değil demedik hiçbir zaman okulu.
Bak atletizmi nerede yapacağım ben? Yani oraya göndereceksiniz atletizmi de iptal diyeceksiniz. Ben çünkü gitmem daha. Onu söyleyeyim.
Tamam. Tamam okuldan alma yok. Ya seneye dedik yani. Ama istemiyorsa kesinlikle almayız.
Burada mahallemizde okul açılacak. Ortaokul inşaatı bitiyor. Olmazsa seneye oraya veririz dedik. Ama sonuçta alıştıktan sonra çocuğu da hani o şeyden gerek yok yani almaya. Bakın az önce çok bir de fikir değişikliklerimiz oluyor. Bu yaşta normal. Az önce okulunu kötülüyordu. Şimdi okuldan gitmek istemiyor. Bugün hatta bugün böyle yapıyor. Keşke gitseydim diyor okula diyor. Bu okulda diyor ben olmayınca diyor hep diyor çok güzel şeyler oluyor diyor. Çok şükür ki iki çocuğum da okulu seviyor. Yani o konuda sıkıntı sorun yaşamıyorum.
Bir tanesi.
Aymine ne?
Bir tanesi seviyor.
Ne? Kim?
Okulu.
Kim?
Senin kaç tane çocuğun var?
3 tane.
İkisi seviyor, bir tanesi sevmiyor. Kim?
Ama o bitirdi şimdi. Liseyi bitirdi o şimdi. O şimdi çalışıyor anneciğim. Denize gidecek abi. O da denize çıkıyor.
Ne oldu?
Az da maydanoz boğazıma kalıyordu. Okumayan çalışacak. Yapacak bir şey yok. Okuyan okur yine tabii ki de çalışır. Gördün değil mi? Mücahit abini. Ne mezunu adam? Çocuk.
Ne?
Mücahit abin. Kafede çalışan. Garsonluk yapıyor şu anda. Doğru değil mi?
Hı hı.
Mühendis. Mühendislik okumuş 4 yıllık. Ataması olmadığı için kaç senedir nerede çalışıyor?
Garson.
Hı, işte ama yapacak bir şey yok Deniz ama bekliyor. Sabırla bekliyor. Ya sevgili, şimdi onu demeyeyim de isim isim katmayayım şimdi. Kızların adlarını karıştırmaya gerek yok. Arkadaşı da İngilizce öğretmeni, çok şükür bu sene ataması çıktı. Yani gitti atama için.
Nereye?
Hatay mıydı? Yok, Hatay değil. Iğdır. En böyle şey dağ bölgelikte kar var. Okul şey köy okulu.
Doğu.
Evet anneciğim, yani ilk zaten görev doğuda yapılır. Yani diyorum ya ne kadar yani
Okul mu okuyor? Ya, öğretmen mi oldu?
öğretmendi zaten anneciğim. Sadece atamaları bekliyorlardı. Atanamıyorlardı kaç senedir. Yani o da kafede çalıştı. Ya çok var çevremizde.
Doğu gelince aklıma Feyza Hoca geldi.
Ay, Feyza öğretmenimize de selamlar bu arada. Fen öğretmenimiz o kadar çok seviyorduk ki onu. O da doğuya gitti. Genç böyle dinamik, enerjik çocukları çok seviyordu. Böyle her türlü hani bir sıkıntı olsa ben onu arardım. Sınıf öğretmenimiz de Deniz'in öğretmeni Deniz onu çok seviyordu. Doğru mu annem? Evet. Ve çok böyle onun gidişine parti bile yaptılar. Yani bu kadar hani çocukla çocuk, büyükle büyük hani çok böyle Çocukların dilinden anlayan bir öğretmen. O da doğuda. Onu da ara ara paylaşımlarını görüyorum. Yani çok güzel ya. Bilmiyorum ama bizden ayrılması kötü oldu ama mecbur görevini yapmak zorunda. O da doğuda şu anda öğretmen.
O hoca güzeldi, bize düşmezdi zaten.
Niye annem öyle diyorsun ya?
Bizim sınıf
<laughs> Ya Ayşe Hanım nasıl? Allah aşkına.
Ayşe Hoca güzel. İyi.
Ayşe öğretmenimiz şimdi bizim sınıf öğretmenimiz. Ondan da memnunuz. Doğru değil mi? Biz böyle yemeğimizi yedik canlarım benim. Bizlere afiyet olsun. Sizlere hoşça kalın. Bizleri desteklemeye devam ederseniz çok mutlu oluruz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Canlarım benim.
Görüşürüz.